Merhaba, ben psikolog Merve Zengin Ünlükurt. Dikkat dağınıklığı mı var ya da çocuğumda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu mu var? Bunu en hızlı nasıl anlayabilirim?
Sous nos fenêtres et si l'humble garni qui nous servait.
MOXO dikkat testi, dikkat, hiperaktivite, dürtüsellik ve zamanlamayı ölçen dijital bir testtir. En bilimsel verileri ortaya sunar. Neden önemli? Çünkü gözlemle göremediğimiz, fark edemediğimiz sonuçları objektif bir şekilde ortaya sunar. Test sırasında görsel ve işitsel dikkat dağıtıcılar verilir. Bu sayede günlük hayattaki, günlük yaşantıdaki ortam sunulmaya çalışılır. Peki kimler için? Dikkat eksikliği şüphesi olan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu şüphesi olan yetişkinler için, özellikle derse odaklanamayan, ders esnasında dikkatini veremeyen çocuklar için kullanılır. Yaklaşık 15-20 dakika sürer ve hemen sonuçlandırılır. MOXO testi dikkat haritasını en net şekilde ortaya koyar.
La.